Arkadaşlar herkese merhaba. Dağlardan, doğadan. Güneş böyle tam tepemde. Kel kafama böyle şıkır şıkır vuruyor. Ee, yol boyu bereyi böyle örttüm. Bayağı bir terledim. Şimdi kendime geldim. Anca biraz oturdum, dinlendim. Malum Ramazan ayındayız. Ee, bir dakika. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu nasıl bir mikrofon? Ya geldim geldim. O kadar e, yürüdüm. Tamir'le beraber. Minik dostum Tamir. Tamir gel buraya. Tamir buraya gel. Buraya gel. Sizi minik Tamir'le tanıştırayım arkadaşlar. Atla. Atla. Buraya. Ya şimdi kendi kafasında eğitiyorum yavaş yavaş. Ya bir boyunu göster. Gel buraya. Gel. Tamir. Gel. Atla. Kendi havasında. Bu benim yeni çoban köpeğim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etti. Abi dedi, dogoların yanında da bir tane kangalın olsun dedi. Sağ olsun beni kırmadı. Konudan konuya atlıyoruz ya. Dediğim gibi Tamir'le beraber, minik Tamir'le beraber yürürken geldik işte çekim, ulan burada mı yapalım, şurada mı yapalım? Aslında ben karşıyı göstermek istiyordum. Fakat orada güneş vuruyor. Güneş vurduğu zaman da görüntü, ben karanlık çıkıyorum. Zaten kel bodur, karanlık bir şeyim, kara bir şeyim. Hepten olmasın diye güneşi böyle yüzüme verdim ki arkayı da ancak bu açıdan gösterebiliyorum. Mikrofonun süngeri çıkmıştı, uzatmayalım. Ee, şimdi bu yüksek tepede olduğum zaman o kadar zor ki çekim yapmak. Sürekli, nasıl diyeyim size, bir uğraş vermek zorundasınız. Cihazlarınız bozuluyor, o bozuluyor, bu bozuluyor. Mikrofonun süngeri koptu. Ben de dedim ki, şimdi hışırtı olacak çünkü burada rüzgar esiyor. Çantamın burasını yırttım arkadaşlar. Orada sünger vardı bir tek. İşte bushcraft budur ya. Değil mi? Çaresizlikte çare üretmek. Mikrofonda böyle süngeri doladım. İple de bağladım. Bağlayana kadar da canım çıktı. Ama güzel oldu. Artık ne yapacaksınız? Hoş göreceksiniz bunu. Böyle emeklerle video veriyorum. Bak şimdi aklıma ne geldi. Gayguyun biri var. Sa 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 diye konuşuyor. Artık kimse, ben öyle iki bir saniye on saniye ne izletti. Adam milyonlar izliyor. Ya şu Bunu belki benim tanıdıklarım da yapıyor. Belki yani ne diyeyim. Yani Allah'ın gayguyu açmış orada. İşte birine bir şey söylüyor. Sokağa çıkma yasağı var filan. Dilim varmıyor demeye de. Milyonlar izleniyor. Hadi beni geçin diyorum ya. Bu, bu kadar şeyle uğraşıyoruz. Doğayla işte sizlere bir şeyler göstermek için çalışıyoruz. Bunu para için mi yapıyoruz sanıyorsunuz? Hayır. Bir şeyler öğretmek, öğretmek de değil abi. Ben kimim ki, ne öğretebilirim size? Sadece yaşadıklarımı birebir anlatıyorum. İzlenme oranlarımız belli. İşte ondan sonra niye böyle oluyor? Niye şöyle oluyor? Niye bilim adamı yetişmiyor? Niye e, daha az kitap okunuyor? Filan filan. Böyle şu şu yapan lavukları izlerse millet, bizden sonraki nesil, kusura bakmayın lavuk dedim, aslında daha farklı şeyler de söyleyebilirim. Terbiyem el vermez. Bu konuyu da böyle kapatmış olayım. Hadi bir şov yapalım ya. Dogo olsa şimdi var ya, şovun kralını yapmıştı. Mikrofon var diye mi gelmiyor? Hadi atla tut. Ananın gozi. Ya ne kadar boylusun, tut. Ay anam anam. Ya şunun güzelliğine bakın ya. Geçen bölümde mikrofon alalım. Güvenlikle ilgili dağda nasıl güvenlik sağlanır onu bunu anlatıyorduk. Şimdi arkadaşlar hemen bir kısaca bir şeyler, bir şeyler daha anlatmak istiyorum. Şu an bakın mesela fıtır kutur kertenkeleler geziyor. İşte bir ay sonra Allah izin verirse herkes doğaya çıkacak. Doğaya çıkacağız özgürce. Ne bileyim doğaya bütünleşeceğiz. Dikkat etmemiz gereken bir şeylerden bir tanesi de kene. İki gün önce arkadaşlar tam buramda, yani göstersem ayıp olur. Ulan bir baktım kene var, böyle elimi değiyorum, ben gibi hissetmiyorsunuz da böyle kafasıyla oynuyorum pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 pıtı. Şimdi doktora gitsen çıkartamazsın. Yani gidemezsin hastaneye malum. Ya zaten gerek yok da tuttum böyle. Ben çekiyorum, o çekiyor. Ben çekiyorum, o çekiyor. Ben çekiyorum, o çekiyor. En son ee, tam şu yan tarafta olduğu için şöyle hafiften kıvırdım elimle. Tak etti. Kafası kaldı mı içeride? Evet kaldı. Siz yapmayın diye söylüyorum. Ee, kimsem olmadığı için, yalnız olduğum için o da orada gördüm ya, huylandım artık. Ee, kimi diyecek ki işte sirke sür, bir şey yap, onu damlat, bunu damlat. O saatte yoktu arkadaşlar öyle bir şeyim. Ya da vardı da benim işime gelmedi. Neyse kafası kaldı içinde. Aldım iğneyi abi. İğneyi dezenfekte ettim. Dezenfektemde ne? Öyle alkol malkol yok burada. Ne yapacağız? Isıttım. Ateşte ısıttım eski iğneyi. Böyle ufak ufak kafayı çıkarttım. Hafif bir şişlik var. Yani buranın keneleri, Doğu Marmara'nın, Karadeniz'in keneleri bir şey yapmıyor. O yüzden ama ne yapıyor? İnsanda huzursuzluk yapıyor. Bunu önlemek için şimdi ben ne yaptım? Bir dakika. İlaç reklamı gibi olmasın ama Bengay.
Neydi bushcraft? Çaresizlikte çare üretimi. Şimdi ben burada nereden bulacağım sinkov minkov? Yok. Ne var? Çok yaralanmam oluyor. Bu omuzum da bu ara çok kötü. Bengay'ı alıyorum arkadaşlar. Ya bu arada ayaklarımdaki yaraları görüyorsunuz. Alıyorsunuz böyle sürüyorsunuz. Diyeceksiniz ki ya yol boyu geldin niye sürmedin? Ee, niye sürmedim? Burada size göstermek amaçlı. Hem bilekleriniz rahatlıyor arkadaşlar. Şunu da alıyorsunuz. Şunu sıkıştırdınız. Artık buradan girmez. Aynı şekil bu ayağınıza da uyguluyorsunuz. Ben şimdi öyle üstün körü sürüyorum. Ama siz bunu ee, daha farklı yapabilirsiniz. Yani neydi? Çaresizlikte çare üretme arkadaşlar. İşte Bengay e, kenelerden bizi koruyacak. Dediğim gibi zarar vermez ama insanın psikolojisini bozuyor. Ya benim bozuyor yani. Niye bozmasın? Bozuyor. Şimdi neydi? Doğada Bengay bizi kenelerden koruyor. Yılanlardan da korur arkadaşlar. O kokuyu yayıyor ya. Ben çok iyi bilirim. Geçen sene ya böyle rampadan aşağı iniyorum. Köpeklerin hiçbiri yok yanımda. Hiçbiri yok. Sırt çantam. Böyle o romantik dağcılar. Lay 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 lay. Ulan yanımdan fiş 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 diye bir hızlı gitti. Uh dedim yılan. Ben böyle tabii Yusuf ile beraber ürküyorsun ya, ürkmüyorum diye yanlış konuşur. Yalan konuşur demiyorum, yanlış konuşur. Bir böyle oldum. Ey Allah'ım dedim ya. Ey Allah'ım dedim, böyle bir durdum. Yani hiçbir zaman güvende değilsiniz doğada. Yeter ki doğaya yanlış yapmayın. Doğaya yanlış yaparsanız doğa size her türlü öcünü alır. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Ben buna inanıyorum yani. Doğa her türlü öcünü alır. Bir de sormak istediğim bir şey var sizlere. Ben şimdi Bengay Mengay dedim. İzleyenler arasında benden daha bilgili, daha dola, doğada deneyimi olan insanlar var. Bu kenelerden ve yılanlardan korunmak için bir fikri olan varsa, tecrübesi olan varsa, kulaktan duymayı kastetmiyorum arkadaşlar. O onu dedi, bu bunu dedi, şöyle yaparsan değil. Bir bilginiz varsa yazarsanız çok sevinirim. Çok sevinirim. En azından ne olacak? Böylece bilgi paylaşmış olacağız. Bu programı yapma amacım da bu. Doğaya çıkıyorum, deneyimliyorum. Oradan bir bilgi, buradan bir bilgi, şuradan bir bilgi. Bunların hepsini harmanlayıp en iyisini bulmaya çalışıyoruz. Bu konuyu da özetledik.
Aslında bakmayın açılışta böyle bir coşkuyla açtım. Babamla görüştüm arkadaşlar. Ne var ne yok baba dedim. Oğlum dedi ya. Camiye gitmeyi, namaz kılmayı özledim dedi. Annemle görüştüm. Seni özledim dedi. Oğlumla görüştüm. Okulu özledim dedi. Herkesin bu ara bir özlemi var. Ee, fazla bir şey diyemeyeceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Çok değerli arabanız olabilir. Milyarlar değerinde. Çok değerli bushcraft elbiseleriniz olabilir. İşte bir, mil, bir milyar, iki milyar, şimdi eski para yeni para bilmiyorum, onu karıştırmayayım. Ama bunlar sadece değerli. Önemli değil arkadaşlar. Değerli ile önemliyi inşallah bu sürede e, ayırt edebilmişizdir. Benim için dağda su önemli. Ama işte uyduruyorum ya. iki gram altın olsun. Değerli ama hiçbir alta yaramıyor. Suyla her şeyimi yaparsın. Ama bir lira su. bir liralık su, sağda solda satılan pet şişedeki sular bir lira. Ama altının bir gramı dünya para. Önemliyle değerli. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? YouTube'da bir video izledim. Büyük ihtimal avcıydı. Domuz ateş ediyor. Ardından domuz ölmüyor herhalde. Karşısına geliyor ve tabancasını çıkarıp e, bir atış daha yapıyor. Ve domuz orada ölüyor. Şimdi çoğu insan der ki o domuzu o tabanca öldürdü. Bence öldürmedi. Daha önce ateş aldı. İkinciyi ateş alınca ee, nasıl diyeyim? Öldü domuz ve e, son anda hayatını kurtardı. Hayatını kurtardı. Eğer o domuz onu bitseydi çok farklı olurdu. Şimdi bu tabanca konusuna gelince bir saniye. Bu gördüğünüz tabanca çantası. Bunu normal şartlarda e, bu şekilde takıp belinizde taşıyorsunuz. Bu belimde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buraya ip takarsanız, ya pardon bunu e, bağlama şeyini takarsanız doğada yürüyüşünüz zor olur. Zor olur. Şimdi ben nereye geleceğim? Şimdi anlatacağım konuyu. Diyebilirsiniz ki belinizde taşıyabilirsiniz. Belinizde de bir süre sonra ağırlık yapacaktır. Bir süre sonra o yürüyüşlerde. Bakın doğa için konuşuyorum. Doğada ve dağlarda. Şimdi ben avcı değilsem, avcı değilsem, işte domuz avında değilsem ya da herhangi bir avda değilsem bu tabancayı ne yapıyorum? Burada taşıyorum.
Eğer avcıysam ne yapmak zorundayım? Burada. İşte o videoda da o var. O arkadaşlar zaten oraya o niyetle gittikleri için bütün güvenliği alıyor. Fakat biz avcı değiliz. Biz doğada yürüyoruz ve tehlike alanında. Bunu açacaksın. Tabancayı çıkaracaksın. Gördüğünüz gibi sarsılmanın tabancası. İşte mermiyi ağzına vereceksin ve ateş edeceksin. Ne kadar zor. Yani benim kendi düşüncem bu tabancanın sadece plasebo etkisi yaptığını. Ben böyle düşünüyorum. Plasebo etkisi yapıyor. İşte var mı? Var. Ha şöyle de bir yararı var. Dediğim gibi bazen böyle bir tırmanışlara çıkıyorsun. E, korkutma amaçlı. Korkutma amaçlı. Fakat ben diğer bir korkutma amacı olan bunu kullanıyorum arkadaşlar. Size tavsiyem bunu kullanın. Ara ara atın. Neydi bu? Feza'nın torpili. En güzeli bu. En güzeli bu. Alıyorsunuz tak pat diye bir ses yapıyor. Gideceğiniz rotada. Yolda giderken atın abi. beş tane bir lira mı bir buçuk lira mı ne? Yani benim tavsiyem ne tabancaya güvenin, ne tüfeğe güvenin, ne bu torpile güvenin. Çok dikkat edin. Allah korusun. Lakin unutmayın arkadaşlar. Biz bir insanın yanına giderken onun yürüyüşünden, onun hareketinden dostça mı geliyor, düşmanca mı geliyor nasıl anlıyorsak bu yaban hayvanları da aynı o şekil anlıyor arkadaşlar. Aynı o şekil anlıyor. Ben buna inanıyorum. İster siz inanın, ister inanmayın. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ramazan dolayısıyla yanımızda matara bile yok. Susuz muyuz? Susuzuz. Güneş tam tepemde. Fakat neydi o? Klasik bir olay vardır ya. Eğer deniz varsa, gitar varsa mutlaka bir Akdeniz akşamı vardır. E doğadayız. Bu kadar yürümüşüz. Ne yapacağız? Kendimize baraka kurmaya gerek yok. Hemen bir güneşlik yapacağım birazdan. Nasıl basit bir güneşlik yapılır. Daha sonra ardından ufak bir ateş. Ee, bu arada traktör seslerini falan duyuyorsunuzdur. Köy evinden biraz uzağındayım. Öyle e, bir de tepedeyim. Ama buraya kadar sesler geliyor. Öyle kandırmayalım. Yok daha çıktım onu yaptım. Yok öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Haydi başlayalım. Giresun'un içinde iki sokak arası. Giresun'un içinde iki sokak arası.
Gel oğlum gel. Güneşlik yapacağız. Gel. Gel gel gel. Oy oy. Boyu benden uzun. Ama kalbi çok güzel. Hadi atla. Tamam. Hey maşallah. Hey. Şampiyon. Şöyle poz ver. Gülümse. Ulan fotoğraf çeken biri olsa da şöyle bir gülümsese. Bizi resim çekse. Neye değsin? Görüşeceğiz mi? Görüşeceğiz mi? Aferin benim oğluma. Bakmayın öyle olduğuna. Ee, çok sert bir hayvan. Şu yeşil süngerli mikrofonumuzu da alalım. İki tane kuru dal. Bugün e, nasıl diyeyim, yuvamız olacak arkadaşlar. Var mı bundan güzel bir mutluluk ya? Öyle milyarlarca verip ev almaya gerek var mı? Var tabii ki, niye olmaz? Ama doğada gerek yok en azından. Bakın alın işte ha. Güneşlik. Şöyle bir de evet. Şu bozar mı diye düşünüyorum. Yo. İçinde otururuz. Ama şu baltayı şöyle. Mikrofon nereye kayboldu? Heh. Şöyle bir bushcraftçı usulü koyalım. Bir de böyle yapalım. Niye? Artistlik. Olmadan olmaz. Neydi? Asla ipsiz gezilmez. Şimdi o ipler hakkında, ip bağlama teknikleri hakkındaki videoyu niye e, erteliyorum? Birinin çekmesi lazım arkadaşlar. İşte düğüm şöyle atılır, böyle atılır, şöyle yapılır, şöyle gösterilir. Yani bunu anlatmak için de yanımda birinin olması lazım. Ben şimdi kalkıp hem o düğüm o düğüm gerçekten zor olacak. Bu ara Baba Yasa'yla iletişim kuruyorum. Baba Yasa sağ olsun gelemiyor. Bushcraft Türk, can dostum Murat gelemiyor. Kimse, kimse bir yere gidemiyor ki. E, Faraklitos gelemiyor. E, diğer dostlarımız da gelemiyor. İsmini anamadığım bir dolu insanlar var. Ama Allah izin verirse şu kötü nalet hastalık hayırlısıyla bir yok olsun. Arkadaşlar e, bir şey yapacağım.
Kamp düzenleyeceğim. Şöyle düzenleyeceğim. Vakti olan varsa buyursun gelsin diyeceğim. Herhangi bir ücret, para mara yok. Bizim parayla pulla işimiz yok arkadaşlar. Bazılarınız soruyorsunuz abi neresi orası, neresi orası, söylemiyorum. Ama e, kamp yerini söyleyeceğim yani. Şuraya buyurun gelin diyeceğim. Yolu dağdan geçenlerle bir gün mutlaka doğada olanlarla, yolu doğada olanlarla karşılaşırız. Şimdi öncelikle bunu bağlamam gerekiyor. E, bunu bağlayış şeklini de kamerayı getirerek göstereceğim size. Bunu takıyorsunuz buraya. Bunu taktınız. Bakın o kastırdı. O koruyacak artık onu. Döndürdük. Bir tur daha attık. Bir tur daha attık. Artık bu yaylanın rüzgarlarında hiçbir şey olmadan sağlam bir şekilde devam edecek. Ah. İşte. İşte bu. Gördünüz. Şimdi bu da tamam. Bıçak yerde. Şimdi arkadaşlar burayı kullanmak amaçlı yapmıyorum. Sadece göstermek. Ne oldu Pamir? Ee, gösterme amaçlı. Çünkü güneş o tarafta. Normalde bunun sırtı bu tarafa dönük olması lazım. Fakat kamera açılarından dolayı bu şekilde ayarlıyoruz. Ee, bunu yaptık. Şöyle bir hokus pokusçuluk oynasak da böyle bir yapsam diye anında bu böyle üstüne gelse ne güzel olur bu, değil mi? Şöyle yapalım da daha şekil gözüküyor. İşte kel başımı koruyacak. Ben size tam iyi göstereyim. Bakın ben orada güneşlik yaparken o daha kurnazlık yapıyor. Yani diyor ki ne gereği var onu kurmaya. Otur gölgede. Ama arkadaşlar yaylalarda ağaç yok. Yaylalar böyle düpdüzdür. Ve siz de yaylaya çıkacaksınız. Yaylada işte bu şekilde hem rüzgardan korkursunuz. Hem böyle. Ne oldu? Gölge mı geldi? Nereye? Oy! Bir de yere mat serersiniz. Matınız yoksa. Ben şimdi ayağıma Bengay sürdüm mü rahat rahat şey yapıyorum. E sıra geldi ateşe. Bir de ateş yakalım ya. Siz yakıyormuşsunuz gibi hissedin ekranlardan. Ama önce taş. Haydi taş bulalım. Şurada taş vardı ya. Getireyim.
Efendim balta efendi, azıcık kenara çekilir misiniz? Şimdi yaylalarda, gerçek yaylalardan bahsediyorum ama böyle işte orman kıyılarından değil. Düpdüz bir ovadır. Hayvanlar orada otlar ve orada odun bulma azdır. Hemen ilerisinde, bir kilometre ilerisinde ya da biraz aşağısında bulursunuz ama yaylada kamp yapacaksanız taş bulmak azdır, su yoktur. İşte nereden bahsediyorsunuz? Kardüz'den bahsediyorum arkadaşlar. Gidin bir Kardüz'e. Çiğdem Yaylası'ndan bahsediyorum. Acele Yaylası'ndan bahsediyorum. Yani her tarafta orman yok. Bazen böyle ıssız yepyeşil bir alan. Onun provasını yapıyoruz. O yüzden taşı kırıyorum arkadaşlar. Çünkü idareli olmak zorundayım. Şöyle bir yuvarlağımızı yapıyoruz. Bir balta her işe yarar. Öyle fazla eşya, fazla şey götürmenize gerek yok. İşte alın size taş ocağı. Şey, ateş ocağı. Taş ocağı nereden çıktı ya? Nasıl rüzgar esiyor ya? Ey mübarek Allah. Evet arkadaşlar. Ateş olabildiğince güzel yanıyor. Niye? Hava kuru çünkü. Bu bölüm burada bitiyor. İşte küçük bir güneşlik yaptık. Yaylada nasıl ateş yakmamız gerektiğini elimden geldiğince anlatmaya çalıştım sizlere. Artık yavaş yavaş akşam oluyor. İftar vakti geliyor. Ee, herkesin Ramazan'ını kutluyorum arkadaşlar. Ne diyeyim? Allah her şeyin hayırlısını ve güzelini inşallah ülkeme ve siz canım kardeşlerime bağışlar, hediye eder, onu yaşatır. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Böyle tek gözümü kapatıyorum. Güneş tam tepeme vuruyor ya. Kel başa şimşir tarak. Ne gerek var güneşe doğru durmanın, değil mi? Niye? Kamera güzel gözüksün diye. Ama şu stabilizatör gözüküyor hafiften. Sizleri sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Selam ediyorum dağlardan, doğadan.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yar. Dili gizli gizli, dili gizli gizli. Sinem yaralar yaroy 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 yar. Dili gizli gizli, dili gizli gizli.